Niye ne yapacaksın ki? Yeter mi o şişeler?
Zaten şişeye hepsi girmez ki.
Bidonla birlikte. Ya Allah. Allah sana. Gördün mü baş nasıl?
Hı.
Tam böyle küçük kadim gibi aynı. Bir sefer yıkasam bence yeter değil mi?
Yok.
Bir sefer mi yıkadım? Hem zamana kadar. Yağmur yağmış diye biraz tarlada çamur da aslında. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerinize olsun. Köyde Yaşam kanalımıza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Yeni bir köy hayatı, yeni bir videoyla inşallah bugün bahçemizde ve yeni e, ahşap yapımı evimizin balkonunda inşallah salamura turşumuzu yapacağız.
Tamam Mehmet oraya.
Zaten daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Çünkü birinci günü ancak topladık. Biberimizi topladık. O yüzden o da ikinci günümüze kaldı. Tabii ki bugün de inşallah turşumuzu iyi güzelce yıkayıp yapacağız. Bu arada Mehmet de e, hemen hemen her videomuzda var. Daha önce hatırlıyorsan turşu yapmıştık burada.
Evet.
Mehmet Kızılca ile beraber. Keşke dediğim gibi leğeni büyük getirerek hepsini bir atmaya atardık içine.
Yapalım.
Böyle yıkadığın zaman bir defa etmiyor mu anne?
Bir tane geçince sen kurulur mu? Suyu kıssana.
Mehmet. Ya az bir şey kısa oradan.
Az daha. Kısın mı? Yok tamam bırak.
Bırak kasa kasa bir şey olmaz, zaten az akıyorsun. Şu an suyumuz yeni geldi. Mehmet Kıbrıs'a gidene kadar bence sen bizde kalırsın ya. Seni evlatlık olarak alak anandan.
Hı.
Olmaz mı?
Olmaz.
Söyleyek mi Zeynep Sultan?
He.
Niye lan, vermez mi seni?
Bilmem.
Bence verdim der gitti.
Hı.
Öyle.
Musa ne yapar?
Hı.
Bu se onun işi söylemiyor.
Ebrar bizim evde kimseyi bırakmaz.
Bak Ebrar dedim de Ebrar yolda mı oturup? Yani orada. Aa bak nerede oturmuş? Tam kapının önünde oturmuş. Toprakla oynuyor.
Buraya koymam biraz suyu.
He, onu da gitsin. Onu bir de yıkayacak ya. Kesin. Öbür kovayı getirek mi?
Şunu bir temizleyeyim sonra. Biraz iri biber de toplayıp tatlıdan acıdan karıştırarak
E ne yapacak onu? Olur mu yani?
karışık da yapar.
Ha, İbrahim, İnsan çok seviyor değil mi karışını? Tamam dökeceğim mi onu? Bakayım ben böyle. Dök olsun getirsin.
Vermem. Vermem.
Ben getireyim mi öbür kovayı?
Yok yok, önce bunu yıkayın temizleyin.
Ya bir daha mı yıkayacak bunu?
Koy Mehmet buraya. Yok kalk Sinan sen oradan. Yanlış yerde durdun.
Dökeceğim mi ya? Aha. Ya maşallah güzel cam gibi. Gördün mü güneş? Ya cam gibi. Tertemiz oldu. Tertemizlenmiş ya.
Niye çok oldu? Rengi bile farklılaştı, görmüyor musun?
Ya cam gibi oldu bak. Yeşil mi?
Hem de şişelere girmez. Su şişesi mi getirseydim?
Girmez mi büyüklere? Büyükler mi girmez?
Hmm. Kolay.
Şey alak, o sarı kapaklardan yok mu?
İki tane var sadece onunla.
Tamam onlardan iki tane yetmez mi?
Yaparım. Şişeye girerse daha güzel olur.
Bak bu ufaklar girebilir ha.
Hangisi girer?
Ufaklar girer. Ama büyükler girmez.
Sarımsaklar Nisa gelse soyardı bana.
Girmeyenler anne o büyük beşliklere atarsın.
Girenler buraya Samet daha sağlam.
He.
Hem daha az az açılır, daha güzel olur. Hı. İçine biber de ekleyip acısı gelsin.
Ya bir, bir de var ya çok böyle görüntüler. Bir daha güzel çekersin ha. Daha güzel görüntülü.
Mamoş abi yine mi gördük seni?
Yine yine yakaladı babam beni.
Adamın evi nasıl yani? Adamın aramızda on metre yok.
<laughs>
Ee, salatalık mı yapıyorsunuz?
Sen ne geziyorsun lan?
He.
Turşu.
Turşu yapıyor.
Turşu.
Sana buna turşuyu. Siz biz
Sürmeyi öğrendin mi Musti?
Artık artık sonları kalmadı.
Siz yaptınız bence.
Hı?
Yaptınız.
Baba telefonun nerede?
Biz geç kaldık ama artık sonları şeyin. Salatalık biz onu torbada zorla iki kovayı doldurduk.
Koyun.
Bir de küçük ya, hemen dolmuyor.
Abi.
Biz turşu abi, turşu kışın hep turşu yiyeceğiz. Turşu ilaç.
Domatesi, domates yaptın mı sen?
Şey biz domatesli yapıyor, güzel oluyor.
O çok güzel.
Bilmiyorum domates.
Sen gördün mü domatesi iyi?
Denediniz mi siz onu?
Nasıl yapayım?
Yine aynı süs biberden domates. Samırsak.
Dene dene valla güzel oluyor.
Bunu var ya kaşık kaşık yiyin hiç. Böyle yemek yer gibi ama acı iştah veriyor adama. Sen bir yere, sen bir yere.
Küçük küçük biberlerle ne yapacaksın onu? Küçük biberlerle acı orucu onun suyunu içeceksin.
Tamam işte aynısı.
Ha işte bizim dediğimiz.
Aynısı. Yok yok yok. Bak sen domatesi sen bir gün geldin mi oturduğumuzda sana bir tabak verin bak nasıl yiyin.
Domatesli güzel oluyor, dene.
Acayip güzel. İnşallah.
Ben gece onu ekmekten yiyordum.
Ya ekmekle de yersin, öyle de yersin. Ya bak ne geldi ne güzel. Sen bize mi geldin? Hani Ebrar nerede?
Ha?
Ebrar'ı buldun mu? Ha orada arada oynuyordu, görmedin mi?
Ha?
Arada oynuyor. Sarı terdeginden.
Ben, ben
Motor sürüyorum deme motor.
Sen, sen büyümüşsün abi, sen
motor sürüyorum.
De hele de Samet'e söyle, sen mi güzel sürüyorsun ben mi?
motor süren.
Ben güzel sürüyorum.
Senden, senden güzel sürüyor.
Sen daha güzel sürüyorsun. Ben, ben süremem.
Ya.
<laughs>
Sen süremezsin
Vitesi,
Gidek mi?
ben.
vitesizce gider.
Gidek mi?
Haydi sürsün bakayım.
Akşam şey yapalım mı?
Kendi sürsün.
Gel göstereyim.
Gerek mi akşam?
Bak ben de böyle.
Oturalım. Samet de gelsin mi? Yapmazsın sen ya.
Dur babam elini tutsun.
Yok sen gelme.
Tamam seni kabul etmiyorlar.
Abi.
Bak şimdi izle.
Saat yedide.
Bak.
Tamam gerek o zaman.
Gel.
Nerede, yukarıda mı aşağıda mı?
Orada orada.
Bak şimdi.
Bize gelecek mi başka?
Yok.
Ben sen sana.
Ben ayarlarım.
Yaşar gelir mi?
Bak motoru süreceğim.
Yok onlar izlemiyor.
Hangi yaşar izlemiyorlar mı? Allah'tan ikimiz aynı takımdayız.
He.
<laughs>
Hadi baba. Sürdür beni.
Hadi görüşürüz. Ya bunu bırak bırak.
Sürdür beni baba.
Bırak burada yayın gitsin bu. Gel gel.
Sür hele bak nasıl
Bak boşa
Baba
sürüyorsun, sür.
kaçırırız.
dur. Süreyim.
Çok çok gaza basıyor, fırlatıcı bizi baksana.
Aman ha. Bizim Ebrar, Ebrar'a sürdüğüm yavaş yürüyor gazı.
Hadi görüşürüz. Yo yo yavaş yavaş.
O biraz hızlıca yapıyor.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gördün mü?
He?
Kes kes hiç olmaz. Kes. Hani Mamoş nerede? Mehmet nereye gitti?
Bilmiyorum.
Öndeydi.
Eve mi gitti?
Bilmiyorum.
Ya bu damlamayı o zaman takın buraya çalışsın bu.
Şöyle.
Biberleri karışık atıyorsun anne bakayım. Ben, ben sandım üstüne sadece koyacaksın.
Acısını versin. Acısını versin sen.
Ha acı olsun daha iyi insan işte. Gölge de işte ha.
Kışın acı gripten korur aşırı.
Maşallah var ya güzel parlamış ha.
E tek başına nasıl yetiştiremem?
Niye yetişmeyecek?
Ver bana bir bıçak ben de.
Niye niye?
Ne bir yeri kesiyor musun sen bunları niye?
Yok.
Direkt.
Patlıcan ne için anne? Patlıcanı da mı içine koyacaksın?
Onu ayrı karışık yapacağım sonra.
Yola çıkmayın.
Patlıcanı da mı turşu yapacaksın?
Aynen. Yapmayayım. Sen Sinan Sılan ise bana o diğer şişelerden de verseydin.
Hangisinden?
Su şişesi şey vardır ya, beş litre.
Yok kapağı büyük olan mı?
Su şişesi. Hı hı. Bir de şey, kilerde de şey var.
Ha Amine geliyor bak, Amine'ye bak. Bak bak bak. Gel gel gel.
Ee, nohut Sıla ya da Nisa versin, bunların içine atacağım. Pişmemiş nohut.
Nohut bir de beş, beş kilo, beşlik şey mi? Şişe.
Hı hı.
İki tane yeter mi şişe?
Yeter.
Selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam.
Ana Amine.
Amine hava sıcak diye sevinirsin.
Hatice iyi mi kendine?
İyi hava güzel yok.
Hı?
Hava güzel.
Ha otur ya, kenara otur ha.
Amine. Boncuğum. Hoş geldin.
Salatalık için mi kız? Salatalık senin boyunda <laughs> büyükleri.
Acı da ekleyeyim araya.
Direkt mi yani şey yapsın mı? İçini kaşısın.
Sinan yolda leğen getirirsen şu sarımsakları ayır şey yapayım.
Küçük leğen mi istiyorsun?
Sarımsak var hali yanında. He he.
Dur dur. Otur Ali, samosya burada. Otur otur ama birine otur.
Kavanoz gerekmez gerçi.
Minnoş, minnoş, minnoş. Salatalık istiyorsun mu gerek mi sana? He?
<laughs>
Daha ufak yiyemez.
İyi, yarın işlerini kaşımak için merak
Yok, somursun dişleri kaşısın.
Yarın yer.
Ebrar görse hemen gelirdi ha yanına.
etme ister. Amine doğdu. Herhalde Amine doğdu.
Minnoş, minnoş bu.
Sığmayacağım.
Amine doldu.
Siz biber koyucunuz mu içine Ali?
Bilmiyorum valla.
Ben biraz acı olsun istiyorum.
Samet bizimki kaç kilo geldi?
dört kilo altı yüz gram.
Hmm.
Sizinkinde büyük de vardı bence içinde.
Biraz iri seçtik Alice.
Hele bir tane büyük bir egri yok mu? Büyük. İyi.
İyi.
Tadı güzel ama.
Yerli.
O yer mi alemce ona veriyorsun?
Allah korusun ağzına dikkat et ha. Tortusu mortusu şeyi gider. Zarar görür çocuk. Şu sığanları bunun içine koyayım, sığmayanları onun içine koyayım. Sığar mı? Zorlamayın boşa. Allah sığanları ekledim bak buna.
Kime yapacağız size?
Biz yapıyor.
Hı? Suyunu?
Suyu da tamam. Biz yapacak. Kim yapacak?
Ne dediniz? Hı?
Biz yapacak.
Bir ara dediniz olmuyor elimizden.
O ayrı. O hormondan bozuldu.
Yani o ayrı.
Patlıcan da mı katıyor?
Onu karışık yapacağım. Patlıcan, yeşil de domates olsa güzel olur içine. Hı, geçti. Siz ne yapıyordunuz ambarda?
Hı?
Sesiniz geliyordu.
Hı?
Sesiniz geliyordu ambarda.
Adnan amcaya patlatmayı verdik.
Hmm. Bir kavanoz çıktı burası. Amine elini mi yiyor?
Hı.
Yok mu yanınızda bir dönüm? Bana söylemeyin lan.
Düzme düzgün bayağı da içi.
Hmm.
Şimdi karışığı da buraya ayrı yapayım.
Aldığımız elbiseler bakayım kusurlu çıktı, hep sörtüldü.
Ne? Nasıl kusurlu?
Aha bak. Hı.
O dikişi kenara geldi. Dikişi kenara gelen ne yapabilirsin? O nasibi öyle.
Yok dışarı iyi de gene.
Bunun içine havuç da olsa güzel olur ha.
Patlıcan mı atıyorsun?
Ha, patlıcan, salatalık hepsi karışık olur.
Havucun kilosu on beş milyon.
İyi. Her şey pahalı şimdi. Ucuz bir şey kaldı mı Ali?
Nasıl insanoğlu ucuz.
Onu bilmem. Emek ucuz.
O yukarıdaki anahtar kimde?
Burada Sinan. Diğer anahtarı kullansaydı.
Bu olur mu bak bu?
Olur. Ama bayağı büyük o.
Nasıl bak o biri de aynı, beşlikler de aynı.
Tamam ver ver.
Yok bunlar güzel bu peşlikler.
Kız.
Ağızları geniş.
Ver bana.
Bu yeter mi?
Yeter.
Samırsağı kim soyucu? Gelsin mi usta?
Ben soyarım şimdi.
Aleykümselam.
Soyarım ben şimdi. O temizse ver yıkandıysa.
Şakalayayım ki sen bir daha.
Sen bilin temizse ver. Yok yıkanmamışsa şey yap.
Şakalayayım değil mi?
Yok yani.
Yıkansın. Ali yandaki sarımsakları versene bana.
Bura mı katıyor?
He şuraya. Şimdi çay pişireceksin Ali. Şurada bir çaydan.
Çay, sarma içi.
Hani yapaydın çayına var yani.
Hı.
Sarma içi de gider usta bak akşam üzeri iyi.
Yapar.
Güzel yanında köpüklü ayran.
Ha.
Of.
Ya buranın, buranın oturumu çok güzel ha. Oturma duyulmaz. Sen ver ben hangisini doldurayım?
Sinan irileri bunun içine.
Tamam.
Ben de küçükler falan bu tarafa ayarlayayım. Şişeleri sığama, sığmayan ayarlarım. Şöyle inceler denk gelirse.
Nisa gelsin mi lazım mı sana?
Yok yok gerekmez. Hı.
Öyle o zaman yapalım. Bir küçük. Küçük bence buna girelim gitsin.
He onu
Artık kız yabancıya gidince durmuyor ha.
Niye?
tanıyor.
Ee, tanıyor artık usta.
Valla.
Ama beni tanıyor ha.
Kız.
Burada geliyor sabah yatağı getirdiler.
İnek.
Adnan amcaya böyle ters ters bakıyor anama.
Baba ne?
Ha, ya.
Ananda da ağlıyor ha.
Bak benim kucağımda ha kızım bak sustu. Ha.
Emine babanı mı tanıyor?
Ya.
Şurada sana etiket da buldum. Onları da buraya atacağım.
Nerede bak? İyi.
Salatalığın içine mi katıyorsun?
He, buldum bak. Buraya.
He.
Buna büyük biber toplasaydık birazcık yeşil. İyiydi. Sen patlıcan yemedin mi? Anam bize hep yapardı turşusunu.
Patlıcanlı turşu yemedim vallahi.
Hı, çok güzel.
Ben bak oldu mu?
Domatesli yedim. Yeşil domates var ya.
Yeşil domates tadı çok güzel.
Oldu mu bak yine alırım güzel.
Şimdi dün akşam diğerini açtın ise anne. Yiyeceğim anne. Kız daha olmadı diyor. Anne Allah için dayanamıyorum yiyeceğim ben.
<laughs>
<laughs> Dedim iyi.
Yedi mi?
Yedi. Aralarına süs biberi de ekleyeyim onları.
Atıcı mı aralarına?
Sen devam et ben yani.
Bir de salatalığa benzer şey turşusu da var.
Durmuyor mu?
O acur mu derler?
Kortişon.
Ee, acı da var.
Yattı Ali amca.
Ay. <laughs> Kız. Ama güzel baktı kucağında sallanıyor kendi kendine.
Ya karnı toksa ne yapacak çocuk yatacak.
Neyse yatayım ben. Yatıyor mu? Küçükler.
Ben kızımı götüreyim ya.
Yattı mı yani?
Yatak bence. Bitti.
Şimdi beşiğe koyduğun gibi uyanır ha.
Ha.
Ha. Haberi de vardı ya bak kahveden tane.
Nerede?
Ha şurada yesin.
Tatlı da alayım mı?
Maydanoz iyi büyük ha.
Tatlı.
Karıştır sorun yok.
Bunlar kendi kendine kalkıyor ya. Bunu da yer acaba. Nerede acaba bu?
Böyle küçük küçükleri almıyor musun sen? Yeşilleri.
Dibi, dibinde.
Nasıl çevir? Biraz daha bir on tane daha yeterli.
Yeterli mi?
Bence yeter bunlar ha. Hı. Şimdi yemeğin de yeri kırmızıları.
Yıka onu bana al, şuradaki satılı da alabilirim.
Hı?
Koyabilirsen bana yıka, şu kavanozun üstünü tamamlayayım. Havuç da alak onun üstüne.
Karışık var bugün ama.
Hı. Sebzeci gelir mi bugün?
Bugün gelebilir.
Bir yarım kilo da içine şey katalım, havuç.
Hepsi değil mi hani suylarına katacaksın sadece.
Bunlar kaldı aynı. Sarımsaklarını ayarlayayım. Musa gelseydi soyardı. Ebrar'a bakıyor.
He.
Ben söyleyeyim mi?
Yok ha, soyuyor. Bu kadar da yeter artık. Musa'dan büyük kaşık istedim. Gene küçük kaşık getirdim.
Kim getiririz?
Hı.
Ben de yemeğe kalsın.
Yeter. Bence. Nohut ekledim, bunu ekledim.
Şişeler ne yapacak küçükleri?
Onlar sığmadı dedim. Sığarsa ona koyarım.
Atayım geri.
He. Süs biberi olursa tekrar ona ayarlarım. Elim yapıştı.
Dökeyim mi şeyi nohut?
Döküyorum. Şu kavanozu da ver.
Hangisini bunu?
Hı.
Bismillah.
Biraz daha karışsın.
Bunu al. Bu?
Sen istersen suyunu doldur.
He.
Şuradan. Yeterli karıştıracağım.
Bu kapak hangisinin? Fazla mı bu?
Yok, fazla değil, burada var.
Bismillahirrahmanirrahim. Doldurayım ben.
Neyse.
Buradan başlayayım.
Fark etmez ya, sarımsaklarını atayım şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nanesini de dur biraz ekleyeyim.
Evet ya.
Hı.
Bu ne zaman hazır olur?
En aşağı bir hafta ister.
Bir hafta değil mi?
Sonra lezzetin.
Ama açmadığın, açmadığın sürece bir şey olmaz değil mi?
Yok, Allah'a emanet bir şey olmaz.
Açtığında ama açtığında açıp bitireceksin onu.
Yok. Nasip.
Bir hafta. Bir hafta sürer mi?
Neyi sürer?
Yani açtın bir haftada bitiremezsen bir şey olur mu?
Niye bir şey olsun? Turşu ha.
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Eskiden biraz şey yaparlardı ha. Turşu rengi değişik olurdu. O ne güzel.
Aa, sirke.
Sirkeden mi değişik bir renk oluyor?
Bir şey var. Kırmızı sirke var.
Ya kırmızı da yapıyorlar.
Kimi içine şey atıyor. Kırmızı pancar atıyor.
Ne güzel, güzel olur.
Yok, ben de öyle sevmiyorum. Beyaz sirkeyi daha çok seviyorum. Anam bazen yapardı bize öyle renk versin diye.
Bizim komşularımız yapardı ha. Menenge yapardı.
Sırka benzer.
He, menenge de yapardı. Kırmızı.
Sarımsaklarını ekleyince. Yılan büyük müydü gördüğü Derya'nın?
Baştaki mi?
Hı.
Küçük ya.
Hı.
İki karış yok bile.
Hı.
Aşağı yukarı iki karış. Ama tuttuğu gibi kaldırdı havaya. Kuvvetli.
Ne olacak?
Kenara kenardan gel Ebrar.
Uçak mı geldi?
Bu niye böyle yapıyor? Hiç, e, şeyden mi?
Dur bekle. Naneyi iyice yıkayayım.
Tamam şuraya koyayım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel kenardan gelin. Gel.
Oyun bitti mi Ebrar? Doydun mu oyuna?
Gel yavaş yavaş gel kenara gelin. Oturun buraya. Ha oturun oturun kenara.
Benim nane oldu.
Yeter bence bu suyunuz.
Ekleyeyim mi?
Ne?
Yeter.
Bence yeter suyunuz. Tamam şöyle çok alayım bari.
Ece.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Yeter mi bu kadar böyle?
Şimdi yeter. Çeksin.
Al iki tane, al iki tane o zaman sen şöyle. Al getireyim beriye.
Nereye gidiyorsunuz? Bunları atayım sarımsakları.
Şuraya satıla koy.
Fazla mı olur?
Az da içinden tekrar yıkayın içine koyayım.
Hı. Kapatayım bunları. Kalsın mı?
Biraz suyunu çeksin.
Gerek mi yani?
Eklemek gerekirse şimdi biberlerin içi açık ya.
Tamam. Abi o zaman biraz bekletek.
Hı?
iki üç dakika sonra çektiği zaman ekleriz. Peki ileride eksilirse bir şey olmaz değil mi?
Yok, ileride açamazsın. O kendi hasretiyle bak sen.
<coughs> Çok şükür bu turşumuz, turşumuzu da yaptık. Bence artık bundan sonra yapmak yeter bence.
<laughs> Belli olmaz.
Yap, yapacak mı yine? Daha önce yaptıklarımız bitti mi niye?
Olabilir.
Domatesi de var yeni. Daha önce kaç defa oldu yaptık bitirdik.
Domatesler kaç kere oldu yapıyor.
Şimdi yeni yaptığımız var. O da bire kadar biter inşallah. Yine şey yaparsa elimizde olursa yaparız yine. Ya değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi turşumuzu da hazır ettik.
Tamam.
Salamura turşumuzu çok şükür. Artık akşam da oldu.
Kapağı hani bunu.
Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Videolarımızı beğeni ve yorum atmayı unutmayınız. Artık diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.